Zırvaizm kanalının hazırlayıp sunduğu Darphane Podcast serisine hoş geldin. Bu yayını zırvaizm.com adresine gidip görsel ve yazılı kaynaklarıyla bulabilir, video olarak izleyebilir, ardından da yorum bırakabilirsin ve yeni yayın yayınlanır yayınlanmaz haberdar olmak için mail listeme katılabilirsin.
Ne yapıyor?
Termal kameralara bir tekne takılıyor ve havadan takip başlıyor.
Zorlanıyor mu? Evet efendim, biraz zorlanıyor gibi. Sen çekimde kal. Çekimdeyim.
Teknedekilerin niyeti kısa sürede anlaşılıyor. Av yasağını delen balıkçılar çok geçmeden helikopteri fark ediyorlar ve teknede bir telaş başlıyor.
Nasılsın açgözlü ve bencil dinleyicim? Sana açgözlü ve bencil dedim diye alındın mı? Alın. Bir şeyi merak ediyorum. Şu lafı ne kadar çok duydun? İnsan dediğin özünde açgözlüdür, bencildir, doyumsuzdur ve doğası gereği bunları yapar. Ben bu lafları oldukça fazla işittim. Hala da işitiyorum. Fakat daha önce bu önermelerin doğru önermeler olduğunu kabul ederken şu an bundan tamamen ayrı düşünüyorum. Eğer sen de bu lafları daha önce işittiysen gel seninle birlikte bakalım. Bizler neden insanlar olarak doğamız gereği açgözlü ve doyumsuz olduğumuza inandırıldık? Evvela bu hastalıklı düşüncenin çıkış kaynağının neresi olduğuna bir göz atalım. Bu fikri dillendiren birden fazla düşünür ve yazar olmasına rağmen bunun ağababası Thomas Hobbes. 17. yüzyılda yaşamış ve ölmüş bir filozof. Hobbes der ki insan kötüdür, özünde bencildir. Peki bu öğreti ne kadar doğru? Yani insanın doğası gereği genetik olarak ve doğuştan adeta programlanmış şekilde kötü olduğunu varsayma fikri ne kadar kabul edilebilir? Sana bir soru sormak istiyorum. Sen bu dünyaya geldiğinde bebekken kötü bir bebek miydin? Hırslı mıydın? Para hırsın, makam hırsın, güç hırsın, cinsel arzuların ve isteklerin var mıydı? Yoktu. Bütün bu fonksiyonların tamamını içinde bulunduğun aile ve toplumun normlarına göre şekillendirdin. Yani şekillendin. Bir bebek olarak ihtiyaçlarını sıralayacak olsak kabaca hava, su, yiyecek, giyecek, barınma, ısınma ve uykuydu ihtiyaçların. Şu an 20'li veya 30'lu yaşlarda olman aslında bu ihtiyaçları da arkada bıraktığın anlamına gelmiyor. Temel ihtiyaçların aynı kaldı. Bu ihtiyaçların üstüne ardıl ihtiyaçlar geliştirdin ve o ihtiyaçları elde edebilmek uğruna yaşam mücadelesi vermeye başladın. Bu mücadeleyi hala verebiliyor olduğunu umarak yayına devam edelim. Sen bir bebekken de bir yetişkinken de hem temel ihtiyaçların hem de diğer ihtiyaçlarını karşılamak konusunda hem kendin hem de başkalarınca üretilmiş ürün ve hizmetleri tüketmeye başladın. Örneğin temel ihtiyaçlarından gidecek olursak temiz su. O suyun sana ulaştırılabilmesi için kaynağından alınıp sana getirilmesi için birileri bir araya geldi, barajlar ve kanallar inşa ettiler, altyapılar hazırladılar ve sen suya kavuştun. Yiyecek. Aynı şekilde senin benim tükettiğim yiyecekleri başka başka insanlar yine bir araya gelerek ürettiler ve soframıza geldi. Kıyafetlerimiz ipeğinden pamuğuna, üretenden tarlasından Toplayana, atölyede onu iplik ve kıyafet haline getirene ve sana bir kıyafet halinde ulaşana kadar bir sürü insan üretime dahil oldu ve beraberce kıyafetlerimizi ürettiler. Sonraki ihtiyaca geçelim. Barınma. Eğer elle yapılmış bir kişinin yaptığı kerpiç veya tahta bir evde yaşamıyorsan, betonarme bir yapıda yaşıyorsan ve şu an içinde bulunduğun yapıyı inşa ettiler vesaire vesaire. Liste uzar ve gider. Peki bu bencillik, doğası gereği kötü olma, hırslı olma, doyumsuz olma mevzusu bu işin neresinde? İki konu arasında bağlantı kuralım. Mesela bu ürünlerin ve hizmetlerin üretilmesi noktasında o ürünleri ve hizmetleri üretenler, ya ben sadece kendim için yaşarım kardeş, kendimi üretirim, kendim ekerim, kendim biçerim, kendim kuyumu delerim, suyumu çıkarırım, ağacımı keserim, yakarım odunumu, ısınırım, evimi de kendim yaparım, hazırlayabildiğim kadar yiyeceği kendim üretirim demediler. Tam aksine üretime toplumsal bir nitelik kazandırıp normalde zaten bir kişinin istese de yapamayacağı şeyleri hepimizin kullandığı yüksek teknoloji ürünleri de dahil olmak üzere iş gücünü bir araya getirerek üretmeyi başardılar. Söz konusu şu: bundan 10.000 yıl önce yaşamış bir insanın DNA'sıyla şu an yaşayan insanın DNA'sı arasında fark yok. Aynı DNA, aynı genetik, aynı doğuştan gelen özellikler. Fakat 10.000 yıl önce yaşamış insanla bugünün insanının arasında ve insan davranışları arasında, örneğin o açgözlü olma ve rekabet etme davranışı arasında dağlar kadar fark var. O halde şunu diyebiliriz: İnsanların davranış kalıpları genetikten bağımsız olarak değişebilmektedir. Peki bu neden önemli? Kötü olarak doğmadığımızı bilmek, doyumsuz ve açgözlü, rekabete bayılan bireyler olmadığımızı bilmek neden önemli? Evet biliyorum, çoğumuz o gündelik yaşamlarımızdaki deneyimlerimiz yüzünden, İş yerlerimizde, siyasette ve insan ilişkilerinde gördüğümüz şeyler yüzünden bu basma kalıp cümleleri çok çabuk satın alıyoruz. Diyoruz ki doğuştan açgözlüyüz biz arkadaş, hırslıyız. Yok mu örneği? Var, elbette var. Böyle özelliklere sahip olan insanlar yok mu? Elbette var. Fakat onlar doğuştan öyle doğdukları için değil, kendilerine öyle olabilmeyi imkan veren bir düzende öyle olmayı tercih ettikleri için o konumdalar. O ayrı bir şey. Misalen söylüyorum. Bu davranış biçimleri insanın doğası gereği ve neredeyse hepimizde gözlemlenebilir olsaydı, Jeff Bezos gibi dakikada 152 bin dolar kazanan insanlar nüfusun sadece %1'ini değil, büyük bir çoğunluğunu teşkil ederdi. Demek ki insanın içinde bir kötülükle dünyaya geldiği ve adeta programlanmışçasına açgözlü ve doyumsuz davrandığı gibi hastalıklı bir fikir, insan nüfusunun sadece çok az bir kısmında gözlemlenebiliyorsa, insanı ve insanlık onurunu aşağılayanların iddia ettiği gibi vahşi bir doğa kanunu değil de en fazla bir anomalidir.
Bir hastalıktır. Garip bir durumdur. Birazdan ona da geleceğiz. Şimdi sana senin de kendi hayatında ve etrafında gözlemleyebileceğin birkaç tane örnek verip Hobbes'un ortaya attığı bu hastalıklı düşünceyi iyicene gömeceğim. Örneğin hep daha fazlasını isteyen insan ve içinde yaşadığımız toplumlar kesintisiz bir açgözlülükle ve doyumsuzlukla mı yaşar, yoksa bunun zıt örnekleri var mıdır? Mesela balıkçılık. Biz avlanan insanlar olarak biliriz ki eğer avlandığımız gölde veya denizde balıkların yumurtlama sezonunda avlanmamamız gerektiği halde avlanırsa kendi ayağımıza sıkmış oluruz ve bir sonraki sezon avlayabileceğimizden daha az balık avlarız. O yüzden deriz ki av yasağı denen bir şey getirelim. Belirli sezonlarda avcılık yapmayalım. Evet biliyoruz, çok fazla avlanmak bize çok fazla getiri ve kazanç ve doyum elde ettirecektir. Ancak bunu yaparsak sürdürülebilir bir şekilde devam ettiremeyiz bu kaynağı. O halde daha fazlasını istemeyelim ve belirli dönemlerde avlanmayalım. Başka bir örnekte diyet mevzusundan gelsin. Belki ömrün boyunca bir perhiz, bir diyet yapmışsındır. Gerek tansiyon, kolesterol, şeker değerlerini düşürmek için olsun, gerek fit güzel bir görünüme sahip olmak için olsun, gerek obeziteyi yenmek için olsun. Sen yapmamış olsan da mutlaka etrafında diyet yapan bir insana denk gelmişsindir. Diyet yapan kişi bir misafirliğe gider ve öyle iyi ağırlanmaktadır ki onun şerefine mükemmel lezzette yemekler yapılmıştır. Ama bir yandan da belki sağlığı için yememesi gerekiyordur. Önüne öyle tepeleme bir tabak gelir ki lezzetli tariflerle dolu. Bilir ki eğer ihtiyacından fazlasını tüketirse, doyumsuz ve açgözlü davranırsa bunun kendisine zararı var. O yüzden kendini frenler. Daha fazlasını istemez. Belki arzularını dizginler. Verdiğim bu bireysel ve toplumsal iki örnekte olduğu gibi bazen anlık olarak çıkarımıza aykırı da olsa ileri vadede daha iyi, daha sağlıklı kazanımlar elde edebilmek için daha fazlasını istemeyiz. Çünkü bazen daha fazlasını istememek daha da sürdürülebilir olandır, daha verimli olandır. Kalkıp deseler ki Sevan, insan çıkarcıdır, insanların çıkarları vardır. Ben samimi söylüyorum, bu lafın altına imzamı atar ve şunu derim. Evet, insan çıkarcıdır, ben de çıkarcıyım, sen de çıkarcısın, İçinde bulunduğumuz toplumun da çıkarları var. İnsanlık olarak, uygarlık olarak da bazı çıkarlarımız var ve ortada çıkar denen bir gerçek var. Ama zenginler, sermayedarlar, kapitalistler bunu sana bana böyle anlatmıyorlar. Sürekli konuyu insanın doğasına, insanın genetiğine, insanın güya doğuştan gelen özelliklerine çekiyorlar. Halbuki bu hastalıklı öğretileri savunanlar deseler ki arkadaşlar hepimizin çıkarları var, bizler insanlar olarak çıkarcıyız. Bu doğru söz yanlış insanlardan geliyor olsa da mecburen kabul ederim ve derim ki he, o zaman bizim tartışmamız gereken başka bir şey var. Şimdi geliyoruz bam teline.
Sana bireysel ve toplumsal çıkarlarımızın refah seviyemizle, yaşam kalitemizle, doğa ve çevresel konularla nasıl bağlantısı olduğunu anlatmak istiyorum. Bizler genç ömrünü çalışarak veya iş arayarak geçiren insanlar olarak çalışabilecek bir iş bulduğumuzda her insanın çıkarcı olduğu bu düzende bazı çıkar çatışmaları yaşıyoruz. Örneğin çalışanlar, işçiler olarak istiyoruz ki minimum saat çalışarak maksimum kazancı elde edelim. Çalışma saatlerimiz düşsün, ücretlerimiz artsın. Bizim bu toplu çıkarlarımız karşısında da söz konusu çıkar çatışmasına gelince de sermayedarların ve işverenlerin çıkarları gündeme geliyor. Bir sermayedarın çıkarına gelense seni maksimum saat çalıştırıp sana minimum ücreti verebilmek. Bu iki çıkar birbirine temelden zıt ve çatışma içerisinde. Bu durum kapitalizm icat olunduğundan beri böyle. Kapitalizmden önce de farklı formlarda vardı. Fakat özellikle bu düzende, yani kapitalist düzende, ekonominin topluma değil toplumun ekonomiye ve piyasaya gömülü olduğu düzende. Dolayısıyla bizim aldığımız kararların çoğu ekonomik kararlar, çıkarlarımızın çoğu ekonomik çıkarlar. Hangi evde yaşayacağın, hangi arabaya bineceğin, nasıl gıdalarla besleneceğin, hangi okula gideceğin, hangi sosyal ortamı paylaşacağın vesaire vesaire örnekler çoğaltılabilir. Ama genelde çalışan ve iş bulmaya çalışan insanlar olarak çıkarlarımızın büyük bir kısmı birer ekonomik çıkar ve taleplerimizin çoğu ekonomik talepler. O yüzden bugün özgürlük demek aslında finansal özgürlük demek bir birey için. O yüzden bir ülke için bağımsızlık demek aslında ekonomik bağımsızlık demek. Peki hem çalışanlar olarak hem de halk olarak, yani toplum olarak bizim çıkarlarımız bu az önce bahsettiğim az bir insan toplusu olan nüfusun %1'i ile %10'unu teşkil eden sermayedarlar grubuyla çeliştiği zaman ne oluyor? Burayı çok dikkatlice dinlemeni ve düşünmeni istiyorum. Bize bir kere en başta yayının başında söylediğim mavalları, safsataları söylüyorlar. Belki bunu kendi açgözlülüklerini, kendi hırslarını, kendi arzularını ve sömürülerini meşrulaştırmak için yapıyorlar. Diyorlar ki
İnsan özünde ve doğuştan zaten kötüdür. Bizim yaptığımız açgözlülükleri ve israfları hor görmeyin. Herkesin cinayet işlediği bir yerde kimse katil değildir.
tabii yersen. Sonra da baktılar ki biz kendi çıkarlarımız doğrultusunda işsizler veya çalışanlar olarak bir araya geldiğimiz ve dayanışmaya başladığımız zaman artık onların çıkarları için tehlikenin boyutu artmış demek. Onlar da piyasada var olduğu zannedilen rekabet algısının ötesinde ve kendi çıkarları ekseninde bir araya gelmeye başlıyorlar. Dernekleşiyorlar, vakıflaşıyorlar, kulüpler kuruyorlar, çıkar grupları oluşturuyorlar ve mümkün olduğu kadarıyla bütün araçları kullanarak senin, benim, bizim, halkın çıkarlarını, toplumsal çıkarlarımızı baskılamaya, bastırmaya çalışıyorlar. Örneğin bir fabrika sahibi olan sermayedar atıklarını geri dönüşüme göndermek yolu varken bir dereye veya İnsanların etrafında yaşadığı bir araziye bırakıyor ve sırf kendi çıkarına olduğu için, maliyetlerden kaçmak gibi bir çıkarı olduğu için toplumsal boyutta hem insanlara hem çevreye zarar veriyor. Aynı şekilde daha az kirli gaz salabilmek için filtre kullanmak, yani bir takım maliyetleri göze almak yerine çıkarına aykırı olduğu için bu yollardan vazgeçiyor ve içinde bulunduğumuz doğayı ve toplumu zehirleme yoluna gidiyor. Kısacası bireysel çıkarlarını toplumsal ve hatta çevreci çıkarların önüne koyuyor. Elbette bunun mümkün olmasına prim verilen ve hatta bunun teşvik edildiği bir piyasa düzeninde, bir kapitalist düzende, içinde bulunduğun ülkede olduğu gibi dünyanın birçok ülkesinde bulunan sermayedarlar paçayı yırtmayı başarıyorlar. Bizler toplumlar olarak, garibanlar olarak dayanışmaya başlıyoruz, sivil toplum kurumları oluşturuyoruz, eyleme geçiyoruz. Fakat tam o noktada belki aslında olmaması gereken bir şey oluyor. Kapitalistlerin egemenliğine mahkum olmuş devletlerimiz ne yapıp edip ister gölgelerde tuttuğu copları çıkararak olsun, ister de farklı farklı baskı yöntemlerini kullanmak yoluyla olsun bir şekilde halkın çıkarlarını, toplumsal çıkarlarımızı baskılamayı başarıyor. Bunun tarihte istisnaları yok mu? Elbette var. Bu istisnaların gerçekleştiği kapitalist toplumlar ve kapitalist devletler var. Fakat yine de üretilmiş bütün değerin ve dolayısıyla gücün merkezileştiği bu yapılar, sermayedarlar ve onların çıkar örgütleri işin üstesinden gelebildikleri kadar geliyorlar ve altından kalkamayacaklarını anladıkları anda vın tası tarağı toplayıp başka bir ülkeye veya başka bir coğrafyaya üretim sahalarını taşıyorlar. Ve biliyorlar ki o gittikleri yerlerde böyle problemler yaşamayacaklar. Bu düzen, yani kapitalizm, küresel boyutta dünyanın her köşesine sirayet ettiği için sanki biz başka bir model, başka bir dünyanın mümkün olmadığını düşünüyor olabiliriz. Fakat neredeyse çoğu yayında tekrarladığım gibi kendinden önce denenmiş bütün ekonomik deneylerde, ekonomik modellerde olduğu gibi içinde barındırdığı bu problemlerle özellikle bireyin çıkarının toplumun çıkarının önüne konulduğu haliyle kapitalizm nasıl köle ve efendi düzeni yerini ağa ve maraba düzenine bıraktıysa ve ağa ve maraba düzeni yerini kapitalizme bıraktıysa kapitalizm de kendi yerini başka bir düzene bırakacak. İşte tam o noktada, kapitalizmin ötesine geçtiğimiz noktada bizler insanlık olarak daha uygar, daha medeni olma kaygısı taşıyan varlıklar olarak ya yine bireysel çıkarların toplumsal çıkarların önüne alındığı, insanlığın çıkarlarının önüne alındığı, doğanın çıkarlarının önüne alındığı bir düzen kurup o düzenin sultası altında baskılanmaya ve bastırılmaya devam edeceğiz ya da diyeceğiz ki bu düzen böyle gitmez. Üstelik başka bir dünya ve hep birlikte kurtuluş mümkünken. Eğer diyorsan ki başka bir dünya mümkün ve bu yayın devam etmeli, patreon.com'da Zırvaizm adına küçük katkılarını iletebilirsin. YouTube'da, Twitter'da ve Instagram'da arama çubuğuna Zırvaizm yazıp takip ederek de katkıda bulunabilirsin. Senden özel isteğim bu yayını en az bir kişiyle paylaşman ve onun da fikrini sormandır. Sonraki yayında görüşmek